Ezan oldum dinmedim, bayrak oldum inmedim. Şehit oldum ölmedim, adım Müslüman, soyadım Türk benim. 27 Haziran 1996'da doğan Mehmet Acıbucu, Osmaniye iline bağlı Kadirli doğumludur. Ailenin tek oğlu olan şehidimiz, Kuzey Irak sınırındaki Gergitepe'de şehit düştü. Gergitepe, Ekim ayında düzenlenen operasyonlarla terör örgütünden temizlendi. Yaklaşık 40 terörist bu bölgede yapılan operasyonlarda etkisiz hale getirildi. PKK'dan temizlendikten sonra ise burayı güvenlik güçleri kontrol etmeye başladı. Kurulan üst bölgesinde sızma yapmaya çalışan teröristler 22 Mart 2017 akşamı roket atarlı saldırıda bulundu. Ancak sızma girişiminde başarılı olamadılar. Saldırı sırasında Mehmet Acıbucu ağır yaralandı. Maalesef tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybederek şehit düştü.